Erzincan Valiliği himayelerinde hayata geçirilen Toplu Sera Bölgesi projesiyle şehrimiz tarımda yepyeni bir dönemin eşiğinde. Modern tarımın gereksinimlerine uygun olarak yürütülen toplu sera kurulumlarımız, altyapı hazırlığı, sağlam sera iskeleti montajı, örtü malzemesi uygulamaları, gelişmiş sulama ve havalandırma sistemleri ile elektrik ve otomasyon altyapı işleri titizlikle devam ediyor. Proje tamamlandığında yedi yüz kişiye yeni istihdam sağlayacak, Erzincan ekonomisine yıllık üç yüz elli milyon Türk lirası katkı sunacak olan bu toplu sera bölgesinde yılın on ayı boyunca üretim devam edecek. Bu sadece bir tarım yatırımı değil, bu bir gelecek vizyonudur. Can Erzincan'ımıza hayırlı olsun.
Orada. Hiçbir şey yok.